Herkese selam arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün yepyeni bir videoyla daha sizlerle beraberim. Bugün yine İzmirli ve arkadaşları var yanımda. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz bundan böyle birkaç video önce, daha doğrusu bir buçuk hafta önce falan bir tane DLC save videosu çekmiştik. Yine İzmirli yapmıştı, paylaşmıştık ve hani güzel 100'e yakında bir indirme aldı. Herkese teşekkür ederiz. Biz de dediğimiz gibi hani eğer güzel bir böyle talebe ulaşırsa, güzel indirilirse, kullanılırsa ikincisi hatta belki de üçüncüsü vesaire gelecek demiştik. Biz de sözümüzü tuttuk. Bugün yine İzmirli 5 araçlı yine DLC'siz bir save hazırlamış. Şöyle araçları görüyorsunuz zaten. Scania, MAN, Eskasa Scania, Iveco ve Renault var yine. Araçları zaten şöyle görüyorsunuz. Nasıl olduğunu vesaire. Teker teker anlatmaya gerek yok. Yani LED'leri vesaire.
Aynen.
Full kodlu, full DLC'siz. Yani herkesin kullanabileceği şekilde. Hepsinin de dorsesi tanker dorse. Şöyle gördüğünüz gibi. Ban sebebi değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani ban sebebi midir vesaire diye soran arkadaşlar oluyor. Ban sebebi değil. Truckers MP'de şu anda kodlamayı abartmadığınız sürece hiçbir kodlama ban sebebi değil. Neyse isterseniz şöyle yolu göstereyim de. Şöyle bu yoldan böyle gideceğiz. Aşağı yola ineceğiz. Daha sonrasında burada bir yerde bitiririz artık. Benzinlikte bitiririz. Kısa bir yolculuk yapalım. Hem siz de araçları görmüş olun. Geceye yakalandık ama işte sunucunun saatlerinden dolayı kusura bakmayın. Ama yine de gösterebildiğimiz kadar göstereceğiz araçları. Gençler siz çıkın önden.
Gece ışıkları daha iyi ya.
Aynen LED'li falan ya.
Bakalım.
Gece daha güzel gözüküyor.
Aynen. Gece daha parlak falan.
Siz kodlamayı görün, gerisi çok da şey değil.
Yani.
<laughs> Geçin gençler beni siz.
Şu an TMP 6'dayız zaten. 150-150 gideriz.
Aynen.
Aynen öyle. Temiz temiz basarız ya.
TMP'nin 6. yıl konvoyu 6. yıl kutlama sunucusundayız. Basar basar gideriz. Geç reis.
Bu kaç gün kaldı bunun? Mesela 4 gün mü kaldı, 1-2 gün mü?
Vallahi hiç bilgim yok. Hiç girip de oynamadım. Şu ana kadar hiç girip oynamadım sunucuya.
Ya biz gittik kaleye falan uçuyoruz böyle havalarda duruyoruz.
<laughs> Ya millet burada yol falan kesiyor ya.
Efsane.
Bu arada evet arkadan bir motor geçti.
Aynen.
Cam açık olduğu için kusura bakmayın. Öyle arada dengesizler geçiyor. Yasak var güya.
Gecenin bu saatinde.
Allah ya. Millette şöyle bir huy var. Nedir onun adı? Yasak bitiyor böyle anında sokaklarda türemeye başlıyorlar. Son ses müzik falan böyle geziyorlar.
Yani.
Anlamadım ben bu mevzuyu.
Yani o müziği ben de açıyorum da yani <chuckles> dışarı çıkmıyorum ben neredeyse.
Ya bak ben de araba bak yarın da gidip araba alacağım. Yine gezeceğim falan ama ben de son ses müzik açıp geziyorum. Ama şehir içinde değil yani. Şehir içinde çok da rahatsız etmeye gerek yok yani. Hatta gerek yok yani.
Vallahi hacı bu sefer save gene güzel olmuş.
Yani oğlum.
Eline sağlık bu arada.
Allah.
Mükü olmuş.
Eyvallah.
Yine dediğimiz gibi hani güzel bir eğer sizlerin ilgisini çeker indirir böyle kullanan olursa fazlasıyla. Yine yeni araçlarda kodla tırlar gelecek, save gelecek, bilginiz olsun.
Aynen. Save yine benim Discord'da bulunacak zaten.
Devamı gelecek. Aynen, bu arada onu söylemeyi unuttuk.
Linkini koyacağız.
İndirme linki sunucuda arkadaşlar. Aşağıda vermiş olduğum sunucuya girip oradan save'i indirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yine aynı şekilde önceki seferki gibi sunucuya girip oradan linke ulaşabilirsiniz.
Yani bir de bana destek olurlarsa Instagram'da böyle takip falan.
Aynen.
Fotoğrafları beğenirlerse.
Instagram linki de açıklama kısmında. Yani bütün her şey açıklama kısmında olacak. Bilginiz olsun.
Aynen.
Oradan ister Instagram'dan ister Discord'dan ulaşabilirsiniz İzmirli'ye.
Aynen. Ben çok bastım galiba ya. Beni geçin isterseniz siz. Ben yavaş yavaşladım.
Bir şey diyeyim mi? Gece çok güzel oluyor tırın içi ha. Kırmızı kırmızı.
Aynen.
Bir de ızgara açıyorsun.
Bu seviyelerde bir de var ya DLC az olunca böyle FPS'in bayağı yükseliyor. Ben görmedim FPS'leri görüyorum şu an.
Aynen. Ben bir tık geride kalmış olabilirim.
Sunucunun, gel bu
<laughs>
Tamam. Evet.
sunucunun gelmesi çok iyi oldu ya.
Efendim?
Hacı valla
Bu sunucunun gelmesi çok iyi oldu. 150 sınırı için zaten insanlar giriyor bence bu.
Yani güzel oldu da yani gidecek ama üzücü.
ya bir hem öyle hem de şey nedir onun adı?
Oo.
Hız sınırından giriyorlar. Bir de polis arabası alabiliyorsun burada galiba.
Yani aynen.
Evet abi.
Ondan giriyorlar. Şimdi herkes polis arabası derdinde. Millet zamanında böyle almak için etkinlik olmasını bekliyordu. Etkinlik sunucularında alabiliyordum polis arabasını.
Aynen. Bir ara bir tane daha böyle sunucu vardı ya, böyle polis araçları alınıyordu. Hangisiydi unuttum ben. Sene 2017-2018 zamanında.
Valla o zamanlar bir tane olmuştu. Bu polis arabası mevzusunu da işte ilk etkinliklerde kullananlar da yine ben de vardım. Hatta benim fotoğrafım da var. Ben o konvoyda o zamanlar kim vardı? Blues Best miydi ya? Yok, Burner vardı. Burner, Admin Burner vardı eskiden. Hatırlayanlar vardır. Onunla falan polis arabasını almıştım.
Hatırlıyorum hatırlıyorum ya.
Yani bizim onunla normalde de sohbetimiz vardı oyunda. Ben polis arabası aldım, bunun yanına gitmiştim etkinlikte. Ama millet var ya böyle görsen telsizden falan admin geliyor yol açın falan diyorlar öyle. <laughs> Sirenleri açtım. Admin girişi yapılmamış şekilde gidiyormuşum gibi gözüküyor. Millet admin zannediyor tabii seni. Yol veriyorlar falan. Çok güzel bir his. Ama işte hani ya şimdi gider kullanır mıyım? Yani gidip de kullanmam açıkçası. Ben onun zevkini bir kere tatmışım.
Ya, şu an zaten Skoda'yı alıyorlar, birbirine giriyorlar. Yaptıkları başka bir şey yok ki.
Aynen yol kesiyorlar falan.
Aynen.
Tam magandacılık oynuyorlar ya.
O konvoyda hatta Burner'la falan biz yol kapatmıştık. Pilotluk yapmıştık konvoya.
Geç geç. Çağlar bas. Bu Selim abinin admin olduğu zamanlar güzeldi ya.
Aynen. Selim Reis. Allah çok çok uğraştı benimle. Ops. Kanka ufak bir bindirdim ama.
Nasıl oluyor böyle? Yok.
<laughs>
Sola dönmüyor mu?
Kenara takıldı tır.
Sola dönüyoruz kanka, ileriden sol.
Tamam.
Selim abi zamanında çok yardım etti bana ya. Kral adam ya.
Ben de yardımını görürüm ya.
Iveco'cu Reis.
Voyvoda.
Ben ban yiyordum, ban yiyordum. Nedeni bulamıyordum, ona soruyordum zamanla böyle ya. Güzeldi. Çok iyi bir adam.
Valla ben bu 29 Ekim'de işte bir sıkıntılar olmuştu. Ondan dolayı bizi banlamışlardı. Ben de vardım o banlayanlar arasında. 29 Ekim konvoyu olmuştu. Zaten bilenler biliyor. Şey,
Geçin kanka beni.
bir ay banlıydım. Bak bir ay banlıydım. Banım kalktı. 3 ay bir daha ban yedim. Çünkü sürekli banlamak için uğraşıyorlardı beni bir takım arkadaşlar. 3 ay adam full benimle uğraştı. Nasıl banı kaldırırız, ne yaparız, ne ederiz diye. Hiç şey yapmadı. Bir kere demedi ki kardeşim işim var falan filan demedi. Hani böyle üstünden atmaya çalışmadı. Her seferinde yardım etti adam sağ olsun.
Ya önemsiyor. Kendi işi gibi önemsiyordu o adam ya. O bırakmış mıydı? Ne olmuştu o?
Ya o bilgisayarı bozulmuştu. Hatırladığım kadarıyla. Biz onunla sohbet ediyorduk arada. İşte diyordu bilgisayarım bozuldu. Abimin bilgisayarından falan giriyorum falan filan demişti. Sonradan işte daha giremedi herhalde. Emekliye ayırdılar onu. Emekli takım üyesine ayırdılar. Öyle kaldı yani. Daha da girip oynamadı galiba daha sonrasında.
He, ben ne hatırlıyorum. Çok görmedim.
Bir ara şeyden bu admin ismini değiştirmiş oyunda. Admin ama yine. İsmini değiştirmiş. Bende de kodlu tır var. Ne vardı kodda? Bir şey ha hız motor kodu yapmıştım. İleriden sağdan yukarı çıkacağız bu arada.
Aynen aynen.
Motor kodu yaptıydım. Basıp gidiyordum. Bu 200 falan görüyordu ya millet. O kodu işte gene aynen yok 1000 beygir değil.
Bin beygir mi?
Normal şey Volvo motor şanzıman kodu vardı ya 200 görüyordu eski kasa Scania'da falan. O kodu işte ben bulduydum.
Evet.
Millete falan öyle arkadaşlara falan istediler verdik falan filan derken herkes kullandı tabii. Sonra işte millet dedi ben buldum ben buldum falan filan. Herkes ben buldum demeye başladı. İşte ben onu kullanıyordum kimse de yokken. Şey Selim abi Kalais'te gördü beni. İşte dedi ki böyle böyle hani speed falan varsa kapat ban yersin dedi bak. Hiç banlamadı. Kick de atmadı. Özelime DM'den yaz dedi böyle böyle bak. Ban yersin varsa kapat dedi.
Ben de dedim yok dedim hani ban yemem. Çünkü dedim işte bu kodlama speedhack olmadığını kanıtlarım her türlü dedim. İşte o dedi diyor ki işte böyle böyle hani kanıtlarsın da inanmazlar falan uğraşma boşuna falan demişti. Sonradan anlamıştım Selim abinin olduğunu. O beni tanımış ben onu tanımamıştım. Reis adamdı ya. Vallahi.
Vallahi evet.
Beton yetmez. <laughs>
<laughs>
Buradan ona da selam olsun.
Aynen. Burası var ya bayağı iyi oldu şu anda da bitmesi koyacak bize 150-150 gidiyoruz 110 düşünce bir.
Vallahi ya. Hacı ya ben 1.37'yi hiç sevmedim ya. Vallahi hiç sevmedim. 1.37 leş. Leş ötesi. Dedim ayda
Ben daha indirmedim ya, denemedim.
yılda bir güncelleme getirdiler dedik. Adamlar yani
Selamünaleyküm hocam.
aleykümselam.
Aleykümselam.
Baskın yedik.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Hocam.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Beyler şey var mı ya, biz de indirelim kaliteli save dosyası.
Oo biz videoyu bitirmek üzereyiz.
Yapma ya.
Hocam sen bana at videonun linkini, o save'i ilk ben indirmezsem bir şey.
İndirdin ya oğlum zaten oğlum, dur lan. Bak.
Ha doğru lan, ben indirdim tamam. Ben aşağıdayım.
Sen nasıl yaptın ya? Ha,
Kaç tane tır var?
Kanka 5 tane ya. Uğraşmadım. Ben şey tanker yaptığında tanker yaptım. LED'leri de parlattık işte. Ver kullanıyor.
Boğa var.
Boğa yok kardeşim.
Meseleler ya. Ben kaçtım, size iyi videolar.
Eyvallah sağ olasın.
Ya.
Orada sağda şey vardı gördünüz mü?
Hadi Allah'a emanet.
Ne?
Radar vardı. Kaçta geçtiğinizi gösteriyor.
Aynen aynen.
90 önümdeki 101 ile gidiyormuş ben 99. Şak diye çekti valla.
Hızınız yavaş.
<laughs> Hızınız yavaş.
Tabii 180'e gitmemiz lazım.
Tabii.
Aga.
180 ne oğlum? 190'la böyle.
Hacı hızlı gidiyorduk zaman akıyordu. E tabi bu sefer de şey nedir onun adı? Bir oturuşta böyle sohbet muhabbet falan filan derken İskandinavya, Kalais'ten İskandinavya'ya iki tur atıyorduk. Sarıyordu.
Yani.
Vallahi ya.
Ölüm yolu falan. Ölüm yolunun altında bir tane şey var böyle sağa dönüyor, iniyor.
Hmm,
Orası falan. 190'da böyle
O günleri aha İskenderun'u sarıyordu ya.
İskandinavya çok sarıyor diyor.
Ben o günleri özledim moruk.
vallahi ya.
170 basa basa kod.
yol çalışması olduğu yer falan bayağı kişi oluyordu böyle birbirine ekliyordu millet.
Şey bu çift dorseler geldiği zaman millet birbirine yol veriyorlardı.
Aynen aynen.
Şu yol çalışmasının olduğu yerde adminler yol kesiyorlardı.
Aynen.
Bir oraya bir oraya yol veriyorlardı falan.
DAF DLC'siyle birlikte çıkmıştı herhalde ya o da. Ben öyle hatırlıyorum.
Öyle bir şeydi herhalde. Aynı zamanlarda çıktılardı galiba.
Aha.
Şimdi adminin oraya uğradığı bile yok.
Vallahi.
Aynen öyle. Ben arada gidiyorum, birkaç kişi görüyorum işte.
Maden yolu. Maden yolu. Aga be.
Yani de birkaç işte. Millet ben geçen gittim öyle oradan başladım, İskandinavya'dan başladım Fransa'ya gittim öyle kimse gelmiyor. Arada milleti görüyorum böyle millet birbirine böyle kornaya basıyor.
Aynen aynen.
Artık millet insan görmeyi özlemiş orada.
Hop hop hop. Allah son anda.
Aman aman.
Vallahi su kaydım ha dönerken. Dönmüyor araba.
Aynen tankerler var ya tankerler çok hareket ediyor ya.
Oğuzhan Bey çıldırdı ya. Basıyor adam ya. Felaket gidiyor adam ya. Neyse uzunları kapatayım da rahatsız olmasın.
Akıyor ya.
Hı.
Bir de bunlarda Iveco'nun datası var değil mi kanka?
Aynen. Daha hafif olsun diye şaseler.
Akıyor vallahi. Önümüzde de bitirebiliriz bak. Buranın da manzarası güzel.
Olur benim için fark etmez.
Aga. Ulan buraya da gelmeydi bayağı oldu ha. Buralarda ne gezerdik. Şimdi oyuna girince gireyim de iki tur atayım. Zaman geçsin diye giriyorum. Önceden zevk almak için giriyordum ya.
Yani şu an sıkıyor oyun ya.
Sıkıyor ya.
Bu ProMods
Ben de bilmiyorum.
Baksana arkanın manzaraya.
belki bir neticede olsa sıkmaz da girince.
Aynen. Arka manzaraya baksana ya. Mükö.
Ne yapıyoruz burada mı? Finish.
Sıralanak. Yolu kapatın ya. Zaten serbest
Kapat şurayı.
Aa,
sunucudayız.
Tamam. Aynen kimse gelmez buraya. Kim gelecek zaman?
ben de diyorum niye durdular?
<laughs> Adam gitmiş.
<laughs> Neyse dur geliyorum.
Gel.
Evet gençler. Bu videomuzda böyle burada şöyle güzel manzara eşliğinde sonlandıralım istedik. Yani araçları gördünüz. Gayet güzel, hoş araçlar. Yani hepsi de full kodlu, full DLC'siz mükemmel araçlar olmuş. Save'i dediğim gibi Discord'a gelip Discord'dan indirmeniz gerekiyor. Discord'da 0 DLC save paylaşım odası var. Discord'da zaten orada tek bir tane save paylaşım odası var. Orada bulabilirsiniz. Hani yine de bulamazsanız sohbete yazın. Zaten oradan arkadaşlar yani İzmirli falan illaki söyler size.
Aynen.
Yani benim söylemek istediğim başka bir şey yok. Gençler varsa sizin söylemek istediğiniz herhangi bir şey.
Yok sağ ol.
Yok canının sağlığı.
Yok. Aynen.
Elinize sağlık, ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrardan.
Eyvallah.
O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bulduk.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hı.